G C M Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci, Doktor Tuğberk Çitilci olacak şimdi telefon hattımızda. Tuğberk Bey, hoş geldiniz yayına. Tabii piyasa hem Biden'ı hem de Powell'ı merak ediyor. İki farklı sinyal gelir mi sizce? Biri sıkılaşma, biri genişleme sinyali verir mi? Neler beklemek lazım? Elbette Amerika faizlerindeki yükseliş biz ve bizim gibi ülkeleri olumsuz etkilemeye devam edecek mi?
Güzem Hanım, sağlıklı günler dilerim. Şimdi F E D tarafında zaten bilanço yedi nokta dört trilyon dolar seviyesinde. F E D'de piyasanın algısını bozacak önemli bir haber akışı ihtimali zayıf. Biden'ın teşvik paketi ve Türkiye saatiyle sabaha karşı açıklamasını beklediğimiz detaylarda iki trilyon dolar var. Bu direkt hane halkına ve eyaletlere ödeme olarak yapılacak. Biden genişleme tarafında. Fakat piyasa bu genişlemeye karşı biraz kuşkulu bakıyor. Çünkü Trump da iki bin on altı döneminde geldiği zaman da ilk etapta işte destekleyici altyapı harcamaları, havalimanlarına aksiyon alacağı şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. Fakat görev süresi biterken bunun çok fazlasını yapamadı. Şimdi Biden tarafında da bu eylem planı ne kadar hızlı bir şekilde devreye alınacak ve harcama çekleri dışında altyapıyla nasıl harcanacağına bakılıyor. Ve özellikle de S and P beş yüzde şu anda üç bin sekiz yüz on beş bölgesinde majör bir direnç var. Piyasada şunu düşünüyor. Zaten analistlerin şu anda S and P için en iyi hedef fiyatı dört bin seviyesinde ve yaklaşık yüzde beşe denk gelen bir getiri potansiyeli var. Önemli olan bu Biden'ın teşvik detayları netleştikten sonra dört binin üzerinde nasıl bir hikaye veyahut da yatırım teması oluşacak, bunu anlamaya çalışılıyor. Çünkü Amerika'da şu anda F E D her ne kadar yüzde iki seviyesine kadar enflasyon olmadığı sürece faiz artışı olmaz dese bile de Amerika'nın on yıllık otuz yıllıklarına yükseliş sürüyor. Ve buna ilave olarak da beş yıllık başa baş, yani enflasyon algısını gösteren tahvil faizlerindeki yükseliş piyasanın özellikle endeksler tarafında yeni yukarı yapmasında bir momentum kaybına neden oluyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye aktardıkları için. G C M Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Tuğberk Çitilci'nin de görüşlerini aldık. Gerçekten piyasada bu tarafa geri sayım yapacak.